Pardon.
Yok canım, bana ne?
Doğru, sana ne?
Yani Star'ın telefonu susmuyor demek ki.
Ya bazen diyorum ki şu telefonu fırlatayım denize. Ne kadar uzağa gidebilecek ona bakayım. Sonra da ellerimi cebime sokayım, yürüyeyim gideyim.
Ha o derece yani.
O derece. Ya tamam, iş güç çok şükür, insanlar seviyor. Çok güzel ama her şeyin aşırısı boğuyor.
Yani sen o zaman hayranlarından da sıkıldın.
Yani hepsinden değil. Biri farklı. Bir insan hiç mi vazgeçmez ya? Gerçekten. Bir de tuhaf bir adam. Nereye gitsem geliyor. Nereye kaçsam buluyor. Ve ses tonu da çok etkileyici.
Adam bildiğin taciz ediyor.
Yok, hiç öyle biri değil. Sadece işte sürprizler, hediyeler, mektuplar falan. Çok merak ediyorum onu. Hep o beni buluyor. Bir kere de ben bulmak istiyorum onu aslında.
Nasıl bulacaksın?
Ben değil, sen bulacaksın.
Yok artık. Onu da mı ben bulacağım? Sen ne yapacaksın?
Ben mi? İşte ben çok güzel bir kadınım. İnsanların hayatlarını güzelleştiriyorum. Seni çok mutlu ediyorum.
<laughs> Psikoloğun ne diyor?
Neye?
Bu durumuna? Yani gerçi psikolog kesmez. Psikiyatr lazım bu vehamete, değil mi?
Tamam ben seni anladım da sen bana yardım edecek misin?
Parmaklarımı bile kıpırdatmam.
Neden?
Sen benim parmaklarım neler yapıyor biliyor musun? Ha? Tenezzül etmem, tenezzül.
Ya bak lütfen, bu adam benim için çok önemli gerçekten. Ya merak ediyorum onu. Onunla konuşmak istiyorum. Ona sorular sormak istiyorum. Derinlerini görmek istiyorum. Ama hep o beni buluyor işte. Bir kere de ben onu bulmak istiyorum.
Söyle Üzeyir'e bulsun o zaman.
Ya ne olur Barış, ne olur yardım et.
Tamam tamam, yakma farları. Hallederiz madem çok merak ediyorsun adamı, buluruz.
Kestik paydos.